Ah, sabah olmuş. Güzel bir gün. La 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 la. Bakalım annem neler yapıyor. Günaydın anneciğim. Günaydın yavrum. Kalktın demek. Karnın aç mı? Hadi kahvaltıya bakalım. Tamam anneciğim. Karnım çok acıktı. Hadi bakalım. Anne. Ne var yavrum? Bana omlet yapar mısın? Tamam, sana omlet yapayım. Al bakalım yavrum, omletin hazır. Omletini bitir, tamam mı kızım? Bir de ekmek kızartayım. Evet, kızarmış ekmeğin de hazır. Al bakalım, kahvaltını güzelce et. Yumurtanın hepsini bitir. Sana bir de süt çıkartayım dolaptan yavrum. Sütünü de güzel güzel iç. Büyü. Hadi bakalım kızım. Kahvaltının hepsini bitir. Hadi afiyet olsun yavrum. Sağ ol anneciğim, teşekkür ederim. Sütümü içiyorum, ekmeğimi yiyorum. Biraz da omlet yiyelim. Hmm, çok güzel olmuş. Afiyet olsun kızım. Ah, kapı çalıyor. Acaba kim geldi? Bir bakalım. Aa, buyurun buyurun, hoş geldiniz. Geç böyle kızım, bak arkadaşın orada. Kızım bak kimler gelmiş. Aa, arkadaşım hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Kahvaltı mı yapıyorsun? Ben de bir tane meyve suyu alabilir miyim? Dur kızım dur. Daha yeni geldik. Bir soluklanalım önce. Şuraya oturayım. Dur hemen yapayım kızlara meyve suyu da ben. Evet, meyve suyumuz hazır kızlar. Anne bana da yaptın mı? Yaptım kızım, yaptım. Sen kahvaltını bitirmişsin. Dur şu bulaşıkları bir toplayayım. Evet, alın bakalım kızlar. Meyve suyunuz hazır. Taze taze sıkılmış vişne suyu.
Hadi bakalım, güzel güzel için, afiyet olsun. Sağ ol teyze. Sağ ol anne. Arkadaşım sen ne içersin? Ben de bir çay alırım. Tamam. Hemen çaydanlığı ocağa koyayım. Çayı demleyelim. Ay ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Ee, nasılsın arkadaşım? İyiyim canım, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Aa, benim kedim Minnoş geldi. Hoş geldin Minnoş. Karnın mı acıktı senin bakalım? O zaman sana da mama vereyim. Al bakalım. Mamanı güzelce ye. Çay da olmuştur, bir bakayım ben. Hmm, kaynamış. Biz de çayımızı içelim. Al arkadaşım, çayını getirdim. Teşekkür ederim. Ben de kendime dökeyim. Eline sağlık arkadaşım. Afiyet olsun. Hmm, çayın çok güzel olmuş.